Biliyorsunuz bir süreden beri evrak kuryeliği yapıyorum ve bu evrak kuryeliği yaparken de yaklaşık her gün 250 kilometre ile 300 kilometre arası yol yapıyorum. İstanbul'da o kadar güzel yerlere gidiyorum ki çok keyifle, zevk alarak çalışıyorum. Bugün şunu dikkat ettim. Neden bu gezdiğim ve gördüğüm yerleri sizinle paylaşmıyorum? Esasında yapılabilecek bir şey ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bunları montajlamak, işte izlenilebilir hale getirmek birazcık mesai istiyor. Bu mesaiyi harcayacağım ve bunları böyle size bir vlog şeklinde paylaşacağım arkadaşlar. Umarım siz de beğenerek izlersiniz. Biraz daha mesai yapacağım akşamları ve bunları böyle izlenilebilir hale getirip sunacağım. Bugün bunun birinci bölümünü başlıyoruz. Benim için çok tuhaf olan bir yer Perpa'ya gideceğiz. Perpa gerçekten çok ilginç bir yer. İçerisindeki o çeşitlilik, hani gerçekten kafanızı nereye çevireceğinizi şaşırıyorsunuz. Ben şöyle yorumlayabilirim Perpa'yı. Perpa birazcık Doğu Bank'ın, Sirkeci'nin sanki böyle bir araya toplanmış, yenilenmiş hali gibi. Galericileri, sokak arasındaki o galericileri. Mesela Bahçelievler'de galericiler önceden çok meşhurdu. Böyle neydi? Talatpaşa Caddesi'nde bir sürü galerici vardı. Bunları burada artık kaldırdılar arkadaşlar. Bu otoport, otopya tarzı böyle büyük yapıların içine koydular. Sirkeci'yi de bence böyle bir şey yapmaya çalıştılar. Sirkeci'deki Doğu Bank'taki olan işletmeleri, dükkanları biraz daha böyle modernize etmeye çalıştılar gibi geliyor bana. Bugün size orayı göstereceğim. Benim için gerçekten çok tuhaf bir yer. Dediğim gibi yani yapı olarak çok büyük. İçerisi karma karışık. Yani gerçekten yola Hansel'le Gretel gibi böyle ekmek <laughs> tanesi koymanız gerekecek. O kadar karışık bir yer. Hep önünden geçerdim çocukken. Yani çocukken değil de yani gençken. Ya burası nedir ne değildir, koskoca bir yapı. Ama içine girmek bu işlere, yani kuryeliğe başlamadan önce nasip olmamıştı. Hep merak ederdim. Bu Perpa nedir ne değildir diye. Veya istediğiniz her şeyi bulabileceğiniz bir yermiş arkadaşlar. Bugün yolculuğumuz Perpa'ya. Oraya bir evrak bırakacağım. Şimdi Perpa'da görüşmek üzere. Meşhur Perpa. Yıllarca buranın önünden geçerken acaba burası nedir, ne yapar diye hep merak ederdim. Ta ki bir gün işim buraya düşene kadar. Yapı gerçekten çok büyük. İçinde belki yüzlerce işletme var. Ve arkadaşlar içerisi gerçekten o kadar çok karışık ki içeride kaybolmamanız büyük şans. Şimdi biz buranın A bloğunu bulacağız. A bloğundan gireceğiz. Burası B blok 5. kat. Sanırım arkada diye hatırlıyorum ben. Aynı karışıklık Kuyumcu Kent'te de var. Evet, bulduk. Burası A blok. Evet, şimdi yandık. <laughs> Evet, adresimiz ne demiş? A blok kat 1 demiş. Labirent, hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Çok karışık bir yer. Bakın burası işaretleri satıyor mesela.
Kat 12 mi? 12 kat var mı ya? Varmış. İşte geldiğiniz yeri kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Çünkü <laughs> kaybolursanız her yer birbirine benziyor. Aha, bu 11. kata çıkıyor. Neyse 11'e çıkıyor. Buraya bakın, otoparklara bakın dikkatlice. Hepsi birbirinin tıpkısının aynısı. Tüt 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 tüt. 12. kat. Şimdi 1766. dükkanı bulacağız. Hadi bakalım nasıl bulacağız? 1766 burası 1800 1800. Kesinlikle bulamayacağım. Evet. 766.
Abi, bir çay bir soğuk su. Tamam. Rica ediyorum.
Of, kayboldum ben ya. Kesin kayboldum. Ulan yok yok ya, şuna bak. İşte şey diyorum, buradaki olay tamamen şey. Sirkeci, Tahtakale, Doğu Bank. Hepsini bir yere toplamışlar. Oh, telefon düşüyordu. Çok karışık değil mi ya sizce de? Sanki yaklaşıyorum ama. Sağ şu bilir ya. Çıkkın bari çıkkın. 1900 mü? Ya abi ya. 1766 Boğaziçi Elektriğin yanı demiş.
Tamam. Dön, koridorun üzerinde.
Abi sağ ol, Allah razı olsun. İşte buraya geldiğiniz zaman demek ki <laughs> abi bir kimseye sormadan bulmanız gerçekten çok zor. Ve beni asıl korkutan buradan nasıl çıkacağım? Hep elektrik, elektronik. Şimdi tezgahlarda bakacağım. Şunu bir teslim edeyim. Acaba burada dükkan kiraları ne kadar ya? Dürüt dürüt. Bak elektronik market. Baş baş. Baş iskelem var ama. Aha bulduk. Dürüt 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 dürüt. Abi teşekkür ederim, kolay gelsin. Şimdi nasıl geri döneceğiz? Kaçıncı kattaydık? İkinci katta herhalde. Benim geldiğim merdiven sarıydı. <laughs> Sanırım sarıyı bulacağız. Yoksa mavi miydi ya? Şurada motorlar da vardı. Bir kat aşağı ineceğiz. Bir kat yukarı çıkmıştık. Abi çok karışık ya. Şuraya bak. <laughs> Karınca yuvası gibi ya. Avcılık malzemesi satan bir abi. Şey, kamp malzemesi.
İşte Allah bir gün nasip ederse şunlardan ben de alacağım. Çok büyük bir hayalim, isteğim var ya. Aha geliyor asansör. Burada işinize yarayabileceğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Buradayım. Geç. Geç. Burayı ezberlemek, burayı bulmak gerçekten insanın yıllarını alır. Çok karışık ama illaki bir sistem vardır ya. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Evet. 18 numaralı asansör. 18 numaralı asansör. Buradan değildik. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? <laughs> Bakayım buradan mı geldik? Sanki buradan geldim ya. Buradan mı geldim? Hep elektrik. Şuna bak. Kuyumcu mu? Döküm mü bu? Asansörde kalmayın. Aha çıkış. Buradan mı geldik biz ya? Amaç elektrik. Burada şey yapmanız lazım. Hansel'le Gretel gibi <laughs> içeride yürürken bir iz bırakmanız lazım arkanızda. Yoksa gerçekten bugün şanslıyım. Vallahi hızlı çıktım. Bir gün o asansördeyken size gösterdiğim motosikletlerin oraya motosikletimi koydum ve geri geldim. Böyle dolandım içeride, yolumu kaybettim. Sonra buldum zannettim orayı. Bir baktım motosiklet yok. Aklım gitti. Motorda GPS vardı. Ulan GPS açtım, bir de internet çekmiyormuş. Bir baktım GPS yok. Aha dedim, motoru çaldılar, hemen aküyü söktüler. Motorum gitti herhalde. Böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Sonra bir baktım şeymiş. Meğerse şaşırmışım. Şöyle bir tur daha attım. Böyle motorum gördüm orada böyle. Hani size anlatamam yani o yaşadığım şoku. Elektrik, elektronikle alakalı bir şeye ihtiyacınız varsa işte gördüğünüz kamp malzemesi, her şey var, her şey. Burada bulamayacağınız bir şey yok herhalde. Bak, ne kadar büyük bir bina. Yüzlerce firma var ve bu firmalar gerçekten çok güzel şeyler satıyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Yolunuz düşerse içeriye bir bakın derim. Sırf gezmek için bile buraya gelinir. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.